Eski sevgiline bir lakap takacak olsan bu ne olurdu?
Mal varlıklarınız nelerdir?
Hep mal varlığı acıları.
Enayi.
Enayi mi? Neden?
Öyle.
Şerefsiz derdim herhalde.
Neden?
Çünkü o ayrıldı en son. O yüzden.
Ayrılabilir.
Ama başka biriyle ayrıldı. İlk önce aldattı.
Aldattı.
Orada gördüğünüz eski manitamdı konuştuğunuz.
Ha biraz önceki mi? O da sana enayi dedi bu arada.
Öyle çünkü.
<laughs> Ben de enayiymişim.
Ne?
Eski sevgiline bir lakap takacak olsan.
Bir tane, şu an bir tane var.
Olmadı ya.
Şerefsiz.
Neden?
Niye? Çünkü benim haricimde tüm kızlara bence ilgileniyordu. Evet.
Bunun farkında mıydın?
Hayır. Sonradan farkına vardım.
Ben de şerefsiz derim o zaman.
Neden?
Yani yaptıkları çok hazmedilebilir şeyler değil o yüzden.
Ben sanırım unutamadığım derdim.
Unutamadın. Ya, unutamamış.
İnek.
Neden?
İneğe benziyordu çünkü. Evet.
Ama sevgilin de.
Evet.
Diyecek bir şey bulamıyorum.
Hain derdim. Neler yaşattı bana.
Anlat, rahat ol.
Ya cumadan çıktım anlatmayayım. Ben bıraktım.
Allah kabul etsin.
<laughs> Her işlere girerim de diyor. Gönül işlerine girmem artık bundan sonra diyor. Kaçakçılık yaparım diyor. Ama gönül işlerine girmem artık bu saatten sonra.
Bu ne olurdu?
Ne olur da valla düşmem lazım ya. Ne diye ben yılan derdim ya.
Arkadaşlar neden?
Ya şimdi çıkarken bir şey olmuyor. Şimdi ayrılınca arkamızdan konuşuyor. Annesine söylüyor, babasına söylüyor, hepsine söylüyor yani. Düşman oluyor ya.
Eski sevgilime lakap takmam. Ya yok. Aynen.
Eski de mi yok?
Eski var da eski bitmiş.
Ne olurdu peki ona lakap taksan?
Yani lakap takmazdım.
Benimkilerin hepsi şerefsiz. Boş ver.
Direkt şerefsiz. Bayanlar hep böyle söylüyor.
Öyleler çünkü erkeklerin hepsi şerefsiz. Şu ikisi öyle, bu hariç. O benim yakın arkadaşım.
Bu hariç.
Şerefsiz olurdu ya da karaktersiz olurdu.
Neden şerefsiz?
Şerefsizlik yaptığı için.
Ne yaptı?
Vallahi saymakla bitmiyor. Onu çok sevdiğim için, tamam mı? Sen beni çok seviyorsun deyip ayrıldı.
Bilmiyorum, kaşar falan olurdu herhalde.
Neden kaşar?
<laughs> Pek söylenemez yani burada, evet.
Biz yayınlarız.
Yok yok.
Ya ben bir şey demezdim yüksek ihtimal.
Neden?
Ya beraber geçirdiğimiz güzel zamanların hatırına.
Sevgilim olmadı hiç.
Olsa.
Olmadı.
Ayı.
Arkadaşınız hemen verdi.
Olmadı ama bunu koyardım. Bunu koyardım.
<laughs> Ben bilmiyorum. Ben uğraşmam hiç öyle şeylerle.
Lakap takmazdım ya.
Takmaz mıydın sen?
Ben zürafa derim. Bana hep zürafa <laughs> diyordu. Uzun değil de ben uzunmuşum ona göre yani.
He, sana zürafa diyordu.
Aynen.
Mal varlıklarınız nelerdir?
Hep mal varlığı acıları.